Yanarım, kanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 yanarım ben yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 oy. Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar yakınsın.
Sen bana aklımla başım arasındaki mesafe kadar da uzaksın.
Sen bana haramsın, tövbe tutmaz iflah olmazsın sen asla.
Sen benim kanayan yaramsın, kabuk bağlamazsın kanarsın.
Kanarım, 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 ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 yanarım ben yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 kanarım ben kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 yanarım, yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup denize, yağmurlara karışıp yarım oy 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 oy.
Sen bana bakma, ilk değil bu. Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu. Sen bana bakma, belki de en doğrusu bu. Ben sonbaharım, döktüm son yaprak bu. Ben ne yangınlar gördüm, böylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben ne yangınlar gördüm, böylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Sen bana bakma, ilk değil bu. Gidenin kazandığı hileli bir oyun bu. Sen bana Bakma. Belki de en doğrusu bu. Ben sonbaharım, döktüm son yaprak bu. Ben ne yangınlar gördüm, böylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben ne yangınlar gördüm, böylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ben ne yangınlar gördüm, böylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.
Sound resumed. Connected. Channel switched. User in your channel timed out.
İyi akşamlar yavrum.
İyi akşamlar.
User entered your channel.
Eyvallah. Az önce VS ortasında benim SC'ler bitti. İlk VS'de.
Neyse benim ellerim biraz dinlendi. Ben biraz KS'ye devam.
Gel bir tur daha atalım. Yunus. Geliyor mu Yunus? Ya belli olmuyor ki, dengesi değişiyor işte.
Biz mele oynayınca da bizim üstümüzden geçinen çok oluyor.
Aynen. Biz mele oynadığımız zaman magelerin hepsi üstümüzden geçiniyor.
Aynen.
O yüzden oynamıyoruz. Biz mage oynarken hiçbir mele bize yardım etmiyor amına koyayım.
Hani fark ettiysen kimse bodozlama, kimse hani mele dalan falan yok yani. Biz giriyoruz arkamızdan Novala Mova hep KS yani. Ne gereği var?
Hazır mısın? Müziğimi de açayım. Gel bakalım.
Verdin acıdan değil, zaten içesim varmış. Uyku tutmuyor.